Değerli Yeşilhisarlı hemşehrilerim, sevgili öğrenciler. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs ve otuz Ağustos'ta pandemi sürecine rağmen büyük bir coşkuyla kutladığımız milli bayramlarımıza şimdi de en büyüğü olan Cumhuriyet Bayramımızı ekliyoruz. Sizleri bu coşkuyu hep birlikte yaşamak için Ay Yıldızı şanlı bayrağımızı evlerinizin balkonlarına ve camlarına asmaya davet ediyorum. Ayrıca yirmi dokuz Ekim akşamı saat yirmide İstiklal Marşımızı balkonlarımızdan hep birlikte okuyacağız. Tüm halkımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün Efendimizin doğum yıl dönümü, Mevlid Kandili. Hepinizin Mevlid Kandilini tebrik ederken, yarın kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramımızın memleketimizin kardeşlik, birlik ve beraberliğine vesile olmasını temenni ediyor. Bayramımızın şimdiden kutluyorum. Bu bayramın coşkuya vesile olması için rengini al kanından alan bayrağımızın balkonlardan, binalardan süslenmesini, ilçemizin bu coşkuya katılmasını, yine yarın akşam birlikte okuyacağımız İstiklal Marşımızın da ruhumuza işlemesi için içtenlikle birlikte okumayı hepinize öneriyorum. Hayırlı olsun, bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutladığımız şu günlerde ülkemizin bağımsızlık mücadelesinde emeği geçen, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve tüm kahramanlarımızı saygıyla yad ediyorum. Bu duygularla bir kez daha Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Saygılar sunarım.
Cumhuriyet doksan yedi yıl önce bugün yakılan bir meşaledir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş vesikasıdır. Atatürk bu bayramı diğer bayramlar gibi gelecek nesillere miras olarak bırakmıştır. Sevgili gençler, Gazi Önder Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz diyerek bu görevi gençliğe emanet etmiştir. Bu emaneti korumak ve görevi yerine getirmek için güçlü ve bilgili olmak zorundasınız. Tarihimizi, kültürümüzü ve inancımızı iyi bilmek durumundasınız. Hem milli hem evrensel kültürü öğrenmelisiniz. Ülkesine ve milletine karşı sorumluluklarını iyi bilen, kendisini devamlı yenileyen ve geliştiren gençliğe ihtiyaç duymaktayız. Size inanıyoruz, size güveniyoruz ve umut ediyoruz ki ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine getirecek gençlik yetişmektedir.
Bu bağlamda büyük milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı en kalbi duygularla kutlar, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun kahraman silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve rahmetle yad eder, saygılarımı sunarım. Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü hep birlikte büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle yad ediyorum. Sevgili öğrencilerim, değerli velilerim ve kıymetli meslektaşlarım, Cumhuriyet Bayramınızı en kalbi muhabbetle kutluyor, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.